Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Kasıyor ya. Bu duyuru videosunda, daha doğrusu duyuru videosu değil, bir yarışma duyurusu. Yarışmaya gelirsek hiç uzatmadan, çünkü kasıyor. Bunun gibi veya bunun gibi 3D, yani 3 boyutlu bir modelleme yapmanızı istiyorum. İster mob olur, yani creeper, zombie falan olur. Set time. Şunu yazayım. Aa, pardon. Evet, bunun gibi 3 boyutlu bir modelleme olur. Ne bileyim, silah, pickaxe, hani şeyler, kazmalar filan. İsterseniz moblar olur, zombi, creeper. İsterseniz bunun gibi hayvanlar olur, koyun, inek filan. Tabii bu olmaz yani. <laughs> Şu ne onu unuttum, olmaz o. Ya yarışma böyle. Neyle yaptığınız fark etmez arkadaşlar. Bunlar mesela yün ama siz wooden plank falan onları kullanabilirsiniz. Gelelim ödüle. Ödül ise birinciye Minecraft Premium üyelik vereceğim. Yani bildiğiniz üzere Minecraft Premium kaç euro diyor? Kaç dolardı? Euro diyor, fark etmez işte, her neyse. Ben size bunu beleşe vereceğim. Nasıl mı? Nasıl gönder? Mesela yaptınız bunu. Nasıl bana ulaştıracaksınız? YouTube'da kanalıma girdiğinizde sağ tarafta hakkımda diye bir şey var. Ona tıklayıp orada benim Facebook adresim var. Zaten sağ tarafta yazıyor Facebook adresim. Ona bana mesaj olarak yaptığınız haritanın linkini atabilirsiniz. Yani yaptığınız haritayı internette koyup ondan linkini bana atabilirsiniz. Ben indirip bakacağım. Aslında yarışma bu kadar. Fakat önemli bir detaya gelelim. Önemli bir detayda dünya adını şu şekilde yapmanız lazım. 3 boyutlu modelleme yapmanız lazım. Böyle isim koymayanları kabul etmeyeceğim. Bir de mesaj olarak bana hani linki attığınız tamam, her şey tamam, bir de isminizi yazın. Çünkü söyleyeceğim yani bu kazandı. Yine öyle video çekeceğim. Yani kazan dediğim gibi premium üyelik.
Yarışma bu kadar arkadaşlar. Ben de direkt bitirdim. Yani süresine bakalım. Bugün ayın 1 Nisan 2013. 2 hafta süresi var. Da, pardon, bir hafta, hadi bir hafta olsun. Çünkü zaten çok fazla gerektiren bir şey değil. Bir hafta süremiz var. Yani bugün 1 ise 8'inde, 8 Nisan'da bitecek. Bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.